Antalya'da daha önce hiç açılmayan kooperatifler marketini faaliyete geçirdik.
Üretiyorum, kazanıyorum. Muhittin Başkanıma helal olsun.
Biz işte nereye satacağız, pazarlayacağız? Hep böyle bir sıkıntılarla karşı karşıyaydık.
Kırsalda yaşayan hanımların ürettikleri ürünlerin kentlerde yaşayan insanlarla buluşmasını istedik. Bunu amaçladık.
Kadınlar için daha önce hiç sağlanmayan bir olanak olması çok güzeldi.
Başkanımız seçimlere girerken yerelden kalkınma sloganıyla girmişti. Korkuteli'nde bir satış mağazamız vardı ama bizim hedefimiz büyüktü. İsmet İnönü Parkı içerisinde Emekli Kahvesi'nin hemen yanında bir yer. Antalya'nın bence en güzel noktalarından bir tanesi. Herkesin ulaşabileceği noktalardan bir tanesi.
Kadınlarımızın emekleri hem güzel bir şekilde sergileniyor, hem üretiyorlar hem para kazanıyorlar. Gayet güzel bir şey, çok beğendim.
Bize göstermiş olduğu hassasiyeti için Muhittin Başkanımıza teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.